Hepinize merhabalar. Arkadaşlar, kanalımıza abone olanların hepsi şu an yan tarafta gözüküyor. Sizler de burada gözükmek istiyorsanız abone olup ve yorum yapıp ve bildirim zilini tümünü açın. Arkadaşlar, sizlerden ricam lütfen kanala abone olmanız, çünkü benim bir videoyu yapmam altı yedi saatimi alıyor ve montajı yapmam da iki saat falan sürüyor. Çok emek veriyorum. Videolara her neyse dilerseniz videoya geçelim.
Aa başım çok ağrıyor. Zengin yardım et, başım dönüyor. Aa. Kendimi çok kötü hissediyorum. Zengin beni hastaneye götür. Bayılacağım galiba. Aa.
Merak etme. Barbie iyi olacaksın aşkım. Çok heyecanlıyım acaba. Çocuğumuz kız mı olacak yoksa? Erkek mi, sağlıklı olsun da başka. Bir şey istemiyorum ya. Ama erkek olursa çok sevinirim. Kızım da olursa çok sevinirim. Of, patlayacağım meraktan. İşte Barbie içeride, durumu iyi gibi. Umarım bir an önce çıkarlar buradan ya.
İşte. Nur topu gibi bir erkek. Daha dünyaya geldi Barbie Hanım, bir erkek çocuğunuz oldu, hayırlı olsun. Her neyse ben de Zengin Bey'e haber vermeye gideyim. Merhaba, Zengin Bey, bir erkek çocuğunuz oldu ve çok sağlıklı. İstediğiniz zaman eve gidebilirsiniz, hayırlı olsun.
Çok sağ ol doktor. Çok mutluyum. Çok teşekkürler. Her neyse biz bir an önce eve gidelim Barbie. Dinlensin evde. Ya fakir. Ne iyi oldu böyle değil mi, çocuklar yukarıda oynuyorlar. Eşlerimiz mutfakta. Biz burada sohbet ediyoruz. Ne güzel ya. Çok mutluyum. Kardeşim.
Evet zengin, ben de çok mutluyum.
Kız Miray, bu çocuklarla ne yapacağız? Biz kız her yeri dağıtmazlar inşallah ya.
Ay evet evet ya. Ama böyle de güzel oldu be. Huzurlu huzurlu oturuyoruz ne güzel ya.
Fakir ne güzel oldu. Değil mi ya böyle huzurlu huzurlu, gel şehri turlayalım. Lan o ses de neydi fakir arkamda, dur kardeşim patlama. Sesi geldi lan tam. Huzurlu geziyorduk, ne oldu? Marketin yanından bir patlama sesi geldi. Gel oraya doğru gidelim fakir, dikkatli olalım. Umarım bir şey olmamıştır ya. Lan bu da ne? Marketin yanına meteor düşmüş, oha aşağıda bir sandık var fakir. Sen burada bekle, ben alıp geleyim.
Tamam. Abi dikkatli ol lütfen. Sandığa bakıp hemen gel yanıma.
Tamam kardeşim bekle. Sadece bir eski saat çıktı, ne işe yarıyor acaba, gel şu ileriye gidip bakalım. Umarım güzel bir şeydir.
Zengin abi bence hiçbir şeye yaramıyor, atalım. Ha, gitsin ya, zaten eski bir saat, napan biz bunu.
Bekle bekle fakir, belki bir işe yarıyordur, ben bunu kurcalayayım. Acaba üzerine basarsam ne olur? Merak ettim ya, basıyorum. İşte bastım. E hiçbir şey olmadı. Hey fakir, beni duyuyor mu, neden konuşmuyorsun? Lan yoksa zamanı mı durdurdum, bu saat zamanı mı durduruyor, oha! O zaman. Şu hayvanlara vurayım bakayım. Ne olacak? Sonra da zamanı geri eski haline çevirelim. Bakalım ne olacak, merak ettim. İlk önce bir toprağa kazıyım, sonra havaya atayım. Bakayım hava duracak mı? Oha vay canına. Gerçekten havada durdu. Şu hayvanlara vurayım. Sonra da zamanı geri eski haline çevirelim. Oha, gerçekten işe yarıyor ya.
Zengin abi neredesin?
Buradayım fakir, bu elimdeki. Saat zamanı durduruyor. Bununla çok fazla şey yapabiliriz. Düşünsene, dünyanın en büyük bankasını soyarız.
Bence buna seyirciler karar versin abi.
Evet arkadaşlar, sizce? Öbürki bölümde bu saatle ne yapalım, yorumlara yazarsanız çok seviniriz, aranızdan bir kişinin yorumuna bakarak onu yapacağız. Bugünlük bu kadardı, görüşmek üzere, bay bay.